Nasıl ölmek istersin? Evet, biraz garip oldu, farkındayım ama gerçekten merak ediyorum. Hiç bu soruyu birine sordun mu? Ya da nasıl ölmek istediğini söyleyen birini tanıyor musun? Ben tanıyorum. yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış. Gezegenin en sıcak noktalarından biri olan Brezilya'da o gün güneşten daha parlak bir şey doğdu Milton ve Neide çifti için. Ayrton Senna. Merak etmeyin. Hikayeyi hiç de öyle demagojiye devşirip buradan bir dram filmi yaratmayacağım. Gayet de varlıklı bir toprak sahibinin oğlu olarak dünyaya gelen Senna, Sao Paulo'nun hızlı çocuklarından. Yani hızlı dediysem öyle bildiğin gibi değil. Gerçekten hız eşittir yol bölü zaman gibi bir hızdan bahsediyorum. dört yaşında karting aracı sürmeye başlayan bu küçük sambacı on üç yaşında ilk yarışına katılır. Şu hayatta her insan mutluluğu farklı yerlerde bulur. Kimimiz çocuklarına bakarken, kimimiz bir ameliyathanede hiç tanımadığımız bir insanı hayatta tutmaya çabalarken, kimimiz yemek yaparken, kimimiz ise sevdiği insanla aynı yastığa başını koyarken. Bu adam ise mutluluğu dört teker üzerinde bulmuştu. Ne istediğinden o kadar emindi ki işletme eğitimini tamamlayıp aile şirketinin başına geçmek olan klasik bir senaryonun parçası olmaya niyeti yoktu. Ve bu sebeple eğitimini yarıda bıraktı. Ancak karting araçları Senna'nın tutkusunun yanında çok yavaş kalmaya başladı. Ve bu sebeple hayalleriyle arayı kapatmak isteyen Senna daha hızlı bir yarışa, Formula bire girdi. Bu serüvene girerken annesi şöyle diyordu. Tanrı onu tehlikelerden korusun. Bu işin tehlikeli tarafından çok korkuyorum. Hayırlı bir evlat olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum. dört yaşında karting aracıyla başlayan serüvende artık bir Formula bir aracının kokpitindeki bu adam bütün yeteneği, çabası, tutkusuna rağmen başardığı her şeyde hak sahibinin Tanrı olduğuna inanıyordu. Ve bunu ilk F bir yarışından önce başlama çizgisinde uzatılan mikrofona söyledi. Bana bu şansı Tanrı'nın verdiğine inanıyorum. Çok uzun zamandır bu anı bekledim. Dev bir puzzle gibiydi onun için bu hayat. Kazandığı her yarış bir nihayet değil, sadece bir sonraki başarının parçasıydı. Çoğumuz biliriz. Eğer yağmurlu bir havada sürücü koltuğundaysanız kurallara uymak ve emniyet kemerini takmaktan çok daha fazlasını yapmalısınız. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz seksen beş Portekiz Grand Prix'si. Senna Lotus pilotu. Hava yağmurlu. Ancak Senna'nın o gün o ıslak ve kaygan pistte yarıştığına inanmak çok zor. Çünkü bir rakibi hariç diğer hepsine tur bindirdi.
Dilimin ucuna Fransız edebiyatçı Alfred de Musset'in bir sözü geldi. Bütün zorlukların ortasında fırsatlar yatar. Senna da bu fırsatları görmüş olacak ki görenlerin hayranlık duymaktan öteye gidemedikleri bu yarıştan sonra ona Rain Man demeye başladılar. Yani yağmur adam. Bu aykırı pilot zapt etmek zorunda olduğu bir canavarla beraber rakiplerinin aksine frene pek ihtiyaç duymadan ortalama iki yüz kırk kilometre hızla viraja girerken bendeniz ehliyetimi aldıktan sonra acemiliğimi atmam için bana yardımcı olan abimin yanında yaklaşık otuz kilometre hızla viraja girdiğimde gaza bastığım için azar işitmiş ve kesinlikle viraj dönerken gaza basmamam gerektiği konusunda uyarılmıştım. Abim haklıydı. Fizik kurallarına saygı göstermemi istiyordu. bin dokuz yüz seksen sekize gelindiğinde Senna iyi bir pilot olarak anılmaktan sıkılmıştı. O adını gazetelerde, televizyonlarda şampiyon olarak görmek istiyordu. Sadece yarış kazanmak değildi hedefi. Podyuma çıkmaktı. Ve bunun için o zamanların en formda pilotu olan Profesör lakaplı Alain Prost'un takım arkadaşı olarak McLaren'e katıldı. Aslında takım arkadaşı demek pek samimi bir tanımlama olmaz. Onların durumu daha çok şöyleydi. Aralarındaki rekabeti anlatırken emin bir şekilde şunu söylüyordu profesör. O Formula bire beni yenmek için geldi. Amacı beni yenerek dünya şampiyonu olmak. Monaco yarışında onu haklı çıkaran bir olay yaşandı. Yarışı lider götüren ve damalı bayrağı ilk gören pilot olmasına sadece birkaç tur kala Senna, takım telsizinden aradaki mesafeyi de göz önünde bulundurarak yapılan hızını düşür uyarısına kulak asmadı ve aracından bitiş çizgisini geçtikten sonra değil bariyerlerde indi. Bu olayı şöyle yorumladı Prost. Amacı beni yenmek değildi. Beni küçük düşürmekti. İnsanlara benden daha iyi olduğunu, daha güçlü olduğunu göstermek istiyordu. Zayıf noktası da buydu. Tutkusunun kurbanı ise mükemmelliğe çok yaklaştığını ve rehavete kapıldığını düşünüyordu. Neden tutkusunun kurbanı dedim biliyor musunuz? Belki de yaptığı işin bir yarış olması bu tutkulu adamı mükemmelliği yakalamanın sadece hız ile ulaşılabilecek bir şey olduğuna inandırmıştı. Hani Attila İlhan'ın bir şiiri var ya, ayrılık da sevdaya dahil diye. O gün Senna ile konuşma fırsatım olsa şöyle söylemek isterdim. Senna, frene basmak da yarışa dahil. Neyse ki Senna sezonun geri kalanında masalını gerçeğe dönüştürdü. Japonya Grand Prix'sinde on dördüncü sıraya düştüğünde her şeyin bittiğini düşündü. Bir dakika, yağmur başladı. E bu yağmur adam olmanın zamanı geldi demekti. Ve profesörü yakaladı. İlk kez şampiyon olarak damalı bayrağı ve Tanrı'yı gördü. Evet, yarıştan sonraki konuşmasında Tanrı'yı gördüğünü söylemişti.
Yaratıcıyı görmenin yer ve zaman ve şartlarının kesin olmadığı bir dünyada onu yadırgamak biraz haksızlık olur. Mart bin dokuz yüz altmışta doğumuyla sadece anne babasının dünyasını aydınlatan bu adam artık tüm Brezilya'nın tepesinde parlıyordu. Bir Brezilyalı şöyle tanımladı onu. Brezilya'nın başına gelen en güzel şey. Çünkü sadece rakipleriyle değil, ülkesindeki yoksulluğun altında ezilen çocukların geleceği için de savaşıyordu. Profesör ile Senna arasındaki didişme tehlikeli bir hal almaya başladı. Japonya yarışından önce durum şuydu. Profesör Senna yarışı kazanamadığı takdirde şampiyondu. Yani ya birinci olmalıydı ya da Senna'yı bir şekilde alt etmeliydi. Sanırım ikincisini seçti. Çünkü yarıştan önce artık eskisi gibi Senna'nın ataklarını izlemeyeceğini, gerekirse yolunu keseceğini söyledi. Ve kırk altıncı turun sonunda keskin bir virajda atak yapan Senna'ya profesör yol benim dedi. Ve çarpıştılar. Senna devam etti ve herkesi geride bıraktı. Ancak kaçış yolunu kullandığı için diskalifiye edildi. Ve böylece profesör şampiyon oldu. bin dokuz yüz doksan Japonya. Ferrari kokpitinde profesör, Honda'da ise Yağmur Adam. Diğer yarışçıların aksine bu iki rakibin mücadelesi daha ilk virajda bitti. Senaryo benzer. Senna atak yaptı, profesör kapıyı kapattı. Ama bu kez şampiyon Senna. Profesör çok gergindi ve şöyle söyledi. Suratına bir tane geçirmek istedim. Senna ise kendisini kazalara en çok karışan pilot olduğunu söyleyen muhabire açık bir kapı gördüğünde burnunu sokmazsan yarış pilotu değilsindir dedi. Evet, Senna cesur biriydi. Ama insan hayatı konusunda kesinlikle bencil değildi. Her ne kadar Profesör Senna için Ayrton'un ufak bir problemi var. O Tanrı'ya inandığı için onu öldürmeyeceğini sanıyor dese de en az kendi canı kadar rakiplerinin canı için de mücadele etti. Sonraları Williams takımına geçen profesörün tek bir şartı vardı. Senna ile takım arkadaşı olmak istemiyorum. O buraya gelmeyecek. Ancak Senna geldi ve profesör emekli oldu. bin dokuz yüz doksan dört San Marino Grand Prix'si. otuz Nisan sıralama turu. Senna o gün sıralama turunu tamamlayıp garaja dönüp televizyona baktığında hayattaki sarsılmayan en büyük gerçek ile karşılaştı. Avusturyalı pilot Roland Ratzenberger virajı alamadı. Büyük bir hızla beton bariyerlere çarptı ve beyin kanaması sonucu yaşama veda etti. Senna'nın ağlamaktan başka elinden hiçbir şey gelmedi. Bunu gören yarış doktoru ona şöyle söylemişti. Ayrton, üç şampiyonluğun var. Dünyanın en hızlı adamısın. Emekli ol. Ben de emekli olurum. Gider beraber balık tutarız. Aldığı cevap ise olmaz Sepp, emekli olamam.
bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört Pazar. San Marino Imola Grand Prix'si. Senna yarış başlamadan önce bir gün önce yaşamını yitiren Roland Ratzenberger'in anısına yanına bir Avusturya bayrağı alır. Ancak yedinci tura gelindiğinde Tamburello virajına aynada göremediği bir rakibiyle ölümle girer. Rakibi virajı dönerken Senna iki yüz on sekiz kilometre hızla duvara çarpar. O an herkes anlamıştır. Bu son yarış, son viraj, son kaza. Ha bir dakika. Sanırım bir şey unuttum. Videonun başında nasıl ölmek istediğini söyleyen birini tanıdığımı söyledim ama nasıl ölmek istediğini söylemedim. O halde kusura bakmayın, mecburen en başta söylemem gerekeni en son söyleyeceğim. Şöyle dedi Senna. Tekerlekli sandalyede yaşlanmak yerine üç yüz kilometre hızla duvara çarparak ölmeyi tercih ederim.